Merhaba arkadaşlar. Artı modun tanıtımına devam ediyoruz. Minecraft artı modun tanıtımına yani kalıyoruz. Bir önceki videomuzda maalesef şarjım bitti. Birazcık şarj ettim. Şarjı on bire kadar. Öyle. Bakın şarj on bir. Bakın.
Bakalım. Evet, on bir. Minecraft yanıt vermiyor. Yanıt mı vermiyor? Hayır.
Yanıt vermiyor.
İnternet üzerinden oynanan bir oyun muydu bu?
Yok yok.
Hı.
Şimdi açıldı sanırım. Oyna. Bak açıldı.
Hı hı.
Yeni arkadaşlar bilmeyenler için yapayım. Şimdi arkadaşlar geldiniz ya. Bakın oynaya tıklıyorsunuz. Yeni dünya oluştur diyorsunuz. İstediğinizi buradan seçiyorsunuz. Sonra e, modunuz varsa buradan arıyorsunuz.
Şöyle istersen. Hı hı.
Kaynak, kaynak paketleri veya davranış paketlerinden. Ki bazıları zaten bir tek kaynak paketleri veya davranış paketlerinden yapılabiliyor.
Ekran yansımasından tişörtün görünüyor. Buradaki ışık pek çek çekime uygun değil bebeğim. Odamda daha güzel çıkıyordu sanırım. Baksana.
Gelin odama gidelim o zaman.
O zaman
Ha, bunlar... Yok yok burada daha iyi.
bu mu iyi? Tamam peki.
Burada daha iyi değil de şu, şunları da göstereceğiz.
Tamam peki, ben böyle çekiyorum. Sen nasıl istersen.
Evet arkadaşlar. Şimdi geldik. Denizde genellikle ejderha gibi yüzen bir yaratık vardı gördüğüm üzere.
Neredeymiş o yaratık?
Bilmiyorum, şansa rastladım bir ara. Şimdi görme imkanım var mı bilmiyorum. Yumurtaların arasından bulmaya çalışayım ben bir. Tabii ki de büyük ekran almak istiyorum. Zaten çok da yumurta yokmuş. Hepsi buraya. Daha daha çok aranım karır. Kalmazmış. Ama olsun. İyi de bu başka bir modda vardı. Nasıl buraya geldi? Van Gogh. Bunu çekmişiz sanırım biz. Ne? Troll mu yazdı o? Troll. Hakikaten troll.
Yok ya. Aa, dediğim yaratık buydu bakın. Bakın şu.
Ne mi? Hı.
Eh, üzerine çık. Tamam.
Hı.
Evet.
Hı.
Üzerine bile çıkıyormuş.
Ejderha gibi bir şey.
Evet. Üzerine çık. Üzerine çık.
Avatar'daki şeye benziyor. Neydi onun adı? Toruk Makto vardı ya bir tane.
Arkadaşlar çok iyi ya. Zaten çok da yaratık olmadığı için. Ya sanırım ben çekmemişim de. Çekmemişim evet. Bunu görmüştüm ben. Bunu anla, onu görmüştüm. Bunu görmemiştim. Bu, oha, bana kim vurdu?
O neydi öyle kırmızı kanatlı bir şey değil mi?
Yok.
Ejderha mıydı az önceki ejderha?
Yok. Lan bu ne?
<laughs>
Aa, unicorn. Unicorn. Buzdan yer yapıyor sanırım. Bir bakayım.
Ayakları mı?
Buzdan yer yapmıyor, yok. Buzda kendisi buzun. Evet, bunu kesinlikle biliyorum. Oha. Gördünüz mü? Çok tatlı bir yaratık değil mi? Daha bir şey var mı bakayım. Bu modun daha bir şeyi yok. Şans. Anne şanslısın.
Hadi o zaman bye.
Henüz bitmedi ki.
Bitmedi mi daha?
Daha iki mod daha tanıtacağız. Kaydet ve çık. Şimdi iki, bir mod halledildi, kaldı iki mod. Bu da arkadaşlar, bu da Minecraft'ın e, dandik yanı, anlamışsınızdır. Birazcık. Gördüğünüz gibi birazcık değişik. Bakın bir alkış yaptım, açıldı. Bakın Minecraft
Ekran çok karanlık görünüyor aşkım.
görünüşünden anlamışsınızdır.
Evet. Yani böyle bir ekranda çekmek, ekranı çekmek için programlar var. Oradan mı yapsak acaba?
İyi, bu modun gösterilecek bir eşyası falanı filanı yok. Mesela ne?
Elini kaldır onu da.
Arkadaşlar, açıkçası bu modun farklı bir şeyi yok. Yani farklı bir şey yok. Şansımıza bakın.
Bu yerdeki pembe şeyler ne? Hı?
Brock, bu Brock'tan.
Ne güzelmiş.
Yok, bu Brock'tan değil. Bakın sorduğum magma Brock anne. Neyse. Haklısın anne. Bu modda da bir malzeme yok. Sadece böyle e, şey var.
Tamam. Zaten tamam doluyor yani. Başka ne var? Bir tane daha var mesela.
Son bir mod var. Ki o da çalışırsa, denediğimde pek çalışmamıştı.
Tamam onu da. Olsun.
Yoksa ee, hayatta kalma.
Sarp da hasta olduğu için burnu akıyor durmadan değil mi Sarp'cığım?
Ansa bak. Hayatta kal, hayatta kalmadayım ve suyun içinde doğdum. Şansıma küsüm.
Biz de gerçek hayatta Minecraft oynuyoruz. Hayatta kalma modundayız şu an.
Şu anda yaratıcıdayız ama. Ah, Magma Bro varmış. Magma. Ki bu modda şimdi arkadaşlar ben bakayım yeni bir şey gelmiş mi? Bunlar yeni Strong blokları arkadaşlar. Böyle gidersek bayağı bir bakacağım ben. Bu zaten yatak modu. Ve yatakların bir şeyi yok. Şimdi anne bir dakika bekle. Bir şey yapacağım.
Bir,
Göstermeyeyim.
bir dakika göstereyim.
Ben de şu koltuğun üzerine mahvolmuşluğunu göstereyim. Gördüğünüz gibi.
Ee, göster onlardan şey yapacaktım da.
<laughs> Örtüsü kaymış. Her şeyi kaymış. Etrafta üzerine yığmış da yığmış.
Onlardan şey onlardan buradakilerin gerçek halini gösterecektim de.
Tamam. Ben de ekranı göstermiyorum.
Henüz bakma.
Seni gösteriyorum. Çok güzel bir müzik dinliyoruz.
Bakma. Durun bekleyin.
Peki anneciğim, bu kadar çok bekledik ama.
Bakın arkadaşlar.
Hı? O da ne? Aa.
Videomuz bitmiştir arkadaşlar.
Wow.
Videomuz
<laughs> Süper bir bitiriş yaptın. Neyden çıktı öyle? Bir daha yap.
kitaplıktan.
Kitaplığa bastı, bir kitap aldı.
Bakın hepsi aynı. Videomuz bitmiştir.
Bir daha aç, dur, hemen kapatma. Aç.
Videomuz bitmiştir arkadaşlar.
Evet, harikaymış. Hadi bye. Bye.
Videomuz bitmiştir arkadaşlar.
Evet, bye.
Bye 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 bye.
Bye. Bye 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 bye. Bye bye bye. <laughs>